Aa, aa, aa. Ay çok güzel maşallah. Gez gez bitmiyor. Odamızın üst katı da var. Evet. Şahane. Kıskananlar çatlasın. Aa, aa. Üst katımızı te- aa, dur manzarayı göstereyim. Asla içilmez bunlar biliyorsunuz. Hı. Terasımız da var. Terasa çıkayım asıl. Şöyle size Demaris'in muhteşem manzarasını. Ay maşallah. Pek güzel. Bayıldım bak şimdi, bak ne olacak. Açıl kızım açıl. Ay çok havalı ya. <laughs> Aa. Ay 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 ay. Allah'ın ne güzel emaneti bunlar bize. Şu emanetlerin güzelliğine bak. Hediye hepsi hediye Allah'ım. Maşallah. Ne güzel bir ülkede yaşıyoruz. Değil mi? Baksanıza her yeri çekiyorum ki görün diye. İçiniz açılsın, içiniz açılsın. Ben kaydedeceğim, devamlı izleyeceğim. Hmm. Çok havalı. Ay. Aa, aa, herhalde sus.
Tatilimiz başlasın.
Ay sus Dilek çık. <laughs>
Tatilimiz başlasın.
Ay herhalde çekeceğiz Gökhan, deli misin sen çok güzel. <laughs> Şarkılar nasıl güzel?
Çok.
Hep böyle çalsın nostalji.
Beğeniyorum.
Asla yabancı çalmıyor. Şarkılar nasıl güzel?
Çok.
Hep böyle çalsın nostalji.
Beğeniyorum.
Asla yabancı çalmıyor. Bırakın sizin için kafayı yemiş desinler. Bırakın sizin için delirmiş bu ya desinler. Bırakın sizin için bu kendini ne kadar çok beğeniyor bu terelelli desinler. Siz kendinize bakmaya devam edin. Kendinizi salarsanız o ipin ucu kaçarsa bitmiştir. O yüzden kendinize bakmaya devam edin. Ne kadar çok kendinize bakarsanız, kendinizle ne kadar çok ilgilenirseniz. Evet, kocaman bir sürprizle geldim. Hazır mıyız? V-Lab Kozmetik'te bir alana bir bedava. Yani bir model hep aldığınız zaman ikinci model hep size hediye geliyor. Ayrıyetten yani ne istiyorsanız leke kız, o kadar çok aynaya baktığınız zaman mutlu olursunuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize bakacaksınız. Ömrünüz boyunca seksen yaşına da gelsen o hafif parlatıcını sürebilirsin. O kreminiz çünkü neden? Psikolojini. Kremi alıyorsunuz ki içinizde mutlaka daha önceden alanlar vardır. E, bitmeye yakın zaten alacaksınız. O yüzden sizin için çok güzel bir fırsat. Bir tane aldığınız zaman evinize iki tane geliyor. Güneş koruyucu lütfen alın. Güneş koruyucusuz bir hayat düşünün. Yani zaten kullanmaya başladığınız zaman inanılmaz memnun kalacaksınız. İçinde hem kolajen var hem de hücre yenileyici var. Çok seveceksiniz. Aynı zamanda da elli faktör çok güzel bir şekilde yüzünüzü koruyor. Ne bileyim, kolajen kremi zaten her kadının sürmesi gerekiyor. Ben yatarken kalktığım zaman hani sabah öğle akşam bir de arada sırada vardır ya, onun gibi yani inanılmaz seviyorum.
Bu arada hemen diğer story'de söyleyeceğim. Kısa kesmek istiyorum, fazla konuşmak istemiyorum. Benim markaya bir önerim vardı. Dedim ki en çok sevdiğim dörtlüyü dedim uygun bir fiyata verir misiniz? Çünkü kolajen kremini seviyoruz, güneş kremini seviyoruz, güneş koruyucuyu seviyoruz. Madelep'e zaten aşığız ve leke kremini de zaten biliyorsunuz. Bıyık lekesi, yüzünüzdeki genital bölge, kol, koltuk altı, diz, dirsek. Bu dörtlüyü normalde tek tek aldığımız zaman tabii ki belli bir fiyata geliyor, daha yüksek. Ama dedim ki ben dörtlüyü daha uygun bir fiyata verebilme imkanınız var mı? Yani dörtlü set gibi. Onun için de özel bir fiyatları var ve bu dörtlüyü aldığınız zaman aynı şekilde dört tane, yani evinize sekiz tane ürün gelmiş olacak. En sevdiğim şey yani şu dörtlüyü alıyorsunuz, aynısından bir tane daha geliyor. Bu bile çok güzel bir fiyat. O yüzden çok güzel bir kampanya, bayrama özel bir kampanya. Kapıda ödemeleri de var. Daha ne olsun? Sizi kocaman öpüyorum. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Hiçbir zaman kendimizi salmıyoruz. Kocalarımızın karşısında her zaman bakımlı oluyoruz. Her zaman şık şık görünüyoruz. Yani bunların hepsi fiyatları uygun şeyler. yirmi otuz T L'ye. Benim, ben biliyorsunuz ben çok fazla marka pahalı bir şey almak takıntısı yoktur bende. Mis gibi pırıl pırıl olabildiğince her zaman bakımlı görünmeye çalıştığınız zaman inanın kendinize çok büyük bir özgüven geliyor. Her şeyinizi daha böyle daha titiz, daha güzel bir şekilde yaşıyorsunuz. Psikolojiniz o kadar mutlu oluyorsunuz ki hiç kimsenin sizi mutlu etmesine ihtiyaç duymuyorsunuz. Yeter ki kendinize bakın ve kendinizde barışık olun. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Her gün başka bir alemde, her gün başka bir gönülde. Günümü gün ediyorum, sefam olsun oho. Her gün başka bir gönülde, her gün başka bir
Seviyor aşkım, yapacak bir şey yok.
Başka ne soracaksın?
Aşkım daha ne? Öyle
Ne sorarsan cevaplayabilirim.
Bu kablolar neden böyle?
Evet ben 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 giri, girişimci bir kadın olduğum için o yüzden işimle alakalı belki bir şey kavrayabilirim.
Bu çiçekler niye buraya?
Kızlar etiketlerinizi görüyorum. Bu simli yağlarıma ekran resmini koydum. Yağı neden siz gündüz sürüyorsunuz? Bir yere giderken sürün, denize girerken sürmeyin, bitirmeyin. Yazık, günah. Bir yere giderken sürün. Bakın filtresiz paylaşıyorum. Ne güzel parlıyor, görüyor musunuz? Niye bitiriyorsunuz onları? Yazık, günah. Sabahleyin zaten güneş yağı sürünce parlıyor vücudunuz. Simliyi bir yere giderken sürün, gündüz bir yere giderken sürün. Bu şekilde parlayın. Hem de vücudunuz beslensin. Duştan sonra sürün. Anladınız mı aşkım? Yazık, günah. Aa, ay ne güzel bir yere geliyorum ya. Baksanıza. Burası ne? Lavabo. Merhaba. Aa, olmaz orası öyle. Gö- aşkım yürü. O, o heykel neydi kız öyle? Aha. Ay Dilek. Kır kır. Allah akıl sağlığı ver. Ay. Kız elin kesilecek. Değil mi aşkım? Yunan değil mi oluyor bu? Baksana sarhoş gibi oynuyor. Yani şey sarhoş tarzı gibi.
Ne isterse ben aç gözlülük etmeden feda olsun sana her şeyim.
kırk senedir çalıştık. Biz artık eski dost olduk. Sizler gibi dostum olduğu için ne mutlu bana.